Çiftlik TV kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Silver Wyandotte'larda cinsiyet ayrımı konusuna değineceğim. Horoz ve tavuğu nasıl ayırt edebiliriz? Buradakiler 4 aylık kadar oldular. Ay olarak biraz ilerideler fakat yani yaş açısından baktığımızda yani ayırt etmek daha kolay şu an. Küçük yaşlarda biraz daha zor olabilir ama yine de ayırt edilebiliyor. Örneğin horozlar biraz daha iri yapılıdır. Şu gördüğünüz mesela horoz, diğeri ise tavuk. Horozlar biraz daha iri yapılı. Horozların sırt tüyleri arkaya doğru biraz daha beyaz ve uzundur. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Tavuklarda ise bu çerçeve biraz daha belirgin. Beyaz üzerindeki siyah çerçeve biraz daha belirgin. Ve benek benektir. Bakın bu bir tavuk. Tavuk adayı benek benektir. Bu da aynı şekilde. Bu da bir tavuk. Ama şu gördüğünüz bir horoz. Şuradaki de horoz. Şu arkadaki de horoz arkadaşlar. Yani tavuklar biraz daha küt bir kuyruğa sahip. Horozlarınki biraz daha uzun oluyor. Horoz ve tavuk ayrımı bu şekilde yapabiliriz. Fakat bugün kümese geldim tesadüfen biraz rahatsızlanmışlar. Şu an gözlerde biraz yaşarma, gözlerde köpüklenme var ve öksürür tarzda bakın bir ses çıkarıyorlar. Gözlerdeki köpüklenmeyi görebilirsiniz. Antibiyotik uygulayacağız. Çok fazla ilerlemeden. En az 5 gün antibiyotik uygulayacağım. Antibiyotik uygularken de sularına karıştıracağım tabii ki de. Bakın şu an rahatsızlık belirtisi. Yani hayvanlarınızı sürekli bu şekilde takip etmelisiniz. Herhangi bir farklılık gördüğünüzde muhakkak bakın. Ağız açmalar yavaş yavaş başlamış. Ne yapacağız? Bunu tedavi etmeye çalışacağız. Ben yine Wilflox kullanacağım. Antibiyotiğimin adı Wilflox. Kilogram başı tahminen hesaplama yapacağım ve kilogram başı 0.2 milim katacağım sularına. Bir günde bitirebilecekleri kadar bir suya karıştıracağım ilacı. Burada 13 tane yarkamız var. Bu 13 yarka aşağı yukarı bir kilogram hesabı yaparak sularına katacağım. Dediğim gibi kilogram başı 0.2 milim koyacağız. Şu an hepsi içebilecek durumdalar. O yüzden ağızdan enjektörle vermeyeceğim suyu.
Bakın bugün kümese geldiğimde tesadüfen bununla da karşılaştık. Gözlerde sulanma ve tıksırır tarzda, hapşurur tarzda bir ses çıkarıyorlar. Bu da hastalığın başlangıcı. Çok fazla ilerlemeden tedavi etmek gerekiyor. Biz de onu yapacağız. Evet, dediğim gibi horozlar biraz daha iri. Bakın bir horoz, bu bir tavuk. Tavuğun rengi daha belirgin, daha canlı. Horozunki ise, bakın bu da bir horoz. Horozun biraz daha beyaz tonları daha çok ve çerçeveli bir tüy yapısı yok. O yüzden bakın bu da bir tavuk. Bu bir horoz. Bu şekilde horoz ve tavuk ayrımı bu şekilde yapılıyor. İleri bir yaş seviyesi olduğu için tabii ki de daha kolay yaptık. Daha küçükken de boyutundan ve tüy yapısından horoz ve tavuk ayrımı yapılabilir. Evet, şimdi ilaçlarını hazırlarken tavuklarımızı dışarıya, daha doğrusu yarkalarımızı dışarıya salalım, çıksınlar. Bakın bir canlılık var tavuklarımızda. O yüzden daha ileri düzeyde bir rahatsızlık yok ama biz yine de ilacımızı vereceğiz ve tedavi etmeye çalışacağız ilerlemeden. Ben şimdi ilacımı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, ilacımı hazırladım. Antibiyotiğimi enjektöre çektim. 13 tane yarkamız vardı. Tahminen 15-16 kilogram kadar geleceklerini düşünüyorum. O yüzden 3 ila 3,5 milim arasında çekeceğim enjektöre. Fakat enjektörüm 2,5 milimlik küçük bir enjektör. O yüzden iki defa çekip vereceğim. Toplamda 3,5 milim kadar sularını karıştıracağım. İlacımız bu. Wilflox, benim kullandığım ilaç bu. Sıvı bir ilaç. Sularına karıştırıyorsunuz. Şu anda gidelim sularına. Normalde suluklarını çıkardım. Başka bir kap koydum. Bu şekilde karıştırabilirsiniz sularına. 5 gün uygulayacağız. 5 ile 7 gün arasında uygulayabilirsiniz. Tedavi olma durumlarına göre süreyi 7 güne çıkarabiliriz ama şu anda çok ileri düzeyde bir rahatsızlıkları olmadığı için İleri düzeyde bir rahatsızlıkları olmadığı için ben 5 gün uygulayacağım. Bu şekilde. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler, iyi seyirler.